Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü konumuz çarpma işlemi. Çarpma işlemi tekrarlı toplama işleminin kısa yoludur. İlk olarak iki yüz on altı ile otuz ikiyi çarpalım. Çarpma işleminin terimlerini gösterelim. Çarpma işleminin terimleri birinci çarpan, ikinci çarpan. Çarpma işleminde sonuç çarpımdır. Çarpma işlemine birler basamağından başlıyoruz. iki kere altı, on iki. on ikinin ikisi. Elde var bir. iki kere bir, iki. bir de elde üç. iki kere iki, dört. Onlar basamağına geçtik. Onlar basamağında üç rakamı var. üç kere altı, on sekiz. Elde var bir. üç kere bir, üç. bir de elde dört. üç kere iki, altı. Toplama işlemi. ikiyi aşağı indiriyoruz. sekiz, üç daha on bir. on birin biri elde var bir. dört, dört daha sekiz, bir de elde dokuz. altıyı aşağı indiriyoruz. altı bin dokuz yüz on iki. Çarpım. Diğer bir örneğimiz üç yüz yirmi dokuz ile on beşi çarpıyoruz. Birler basamağından başladık. beş kere dokuz, kırk beş. kırk beşin beşi elde var dört. beş kere iki, on. dört daha on dört. Elde var bir. beş kere üç, on beş. bir daha on altı. Bir basamak kaydırdık. Onlar basamağına geçtik. bir kere dokuz, dokuz. bir kere iki, iki. bir kere üç, üç. Toplama işlemi. Bir çarpmada etkisiz eleman. beşi aşağıya indirdik. dokuz, dört daha on üç. on üçün üçü elde var bir. altı, iki daha sekiz. bir daha dokuz. üç, bir daha dört. Birinci çarpan, ikinci çarpan, çarpım. dört bin dokuz yüz otuz beş. Örnek çarpma işlemlerini yapalım. yüz otuz altı ile yirmi beşi çarpıyoruz. Birler basamağından başladık. beş kere altı, otuz. Elde var üç. beş kere üç, on beş. üç daha on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. beş kere bir, beş. bir de elde altı. iki kere altı, on iki. Bir basamak kaydırdık. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere üç, altı. bir de elde yedi. iki kere bir, iki.
Toplama işlemini yapalım. sıfır, sekiz, iki daha on, elde var bir. yedi, altı daha on üç, bir de elde on dört, on dördün dördü, elde var bir, iki, bir daha üç. üç bin dört yüz. Diğer örneğimiz yüz elli üç ile otuz beşi çarpıyoruz. beş kere üç on beş. on beşin beşi elde var bir. beş kere beş yirmi beş, bir de elde yirmi altı. Elde var iki. beş kere bir beş, iki daha yedi. Bir basamak kaydırarak onlar basamağını çarpıyoruz. üç kere üç dokuz. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere bir üç, bir de elde dört. beş, dokuz, altı daha on beş, elde var bir. yedi, beş daha on iki, bir daha on üç. Elde var bir, dört, bir daha beş. beş bin üç yüz elli beş. iki yüz sekiz ile kırk ikiyi çarpıyoruz. iki kere sekiz on altı. on altının altısı elde var bir. iki kere sıfır sıfır. bir daha bir. iki kere iki dört. dört kere sekiz otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere sıfır sıfır. sıfır üç daha üç. dört kere iki sekiz. altıyı aşağı indirdik. iki bir daha üç. dört üç daha yedi. sekizi aşağı indirdik. sekiz bin yedi yüz otuz altı. Yine üç basamaklı iki sayıyı çarpıyoruz. bir kere yedi yedi. bir çarpmada etkisiz eleman. bir kere sıfır sıfır. bir kere dört dört. Onlar basamağına geçtik. beş kere yedi otuz beş. Elde var üç. beş kere sıfır sıfır. üçü eklerken toplama işlemi yapıyoruz. sıfır, üç daha üç. beş kere dört yirmi. bir kere yedi yedi. bir kere sıfır sıfır. bir kere dört dört. yediyi aşağı indirdik. beş, sıfır daha beş. yedi, üç daha on. dört daha on dört. Elde var bir. sıfır, sıfır daha sıfır. sıfır, bir daha bir. dört, iki daha altı. altmış bir bin dört yüz elli yedi. iki yüz kırk yedi ile iki yüz seksen üçü çarpıyoruz. üç kere yedi yirmi bir. yirmi birin biri elde var iki. üç kere dört on iki. iki daha on dört. Elde var bir. üç kere iki altı. bir daha yedi.
Onlar basamağına geçtik. Bir basamak kaydırarak sonuçları yazıyoruz. sekiz kere yedi elli altı. elli altının altısı. Elde var beş. sekiz kere dört otuz iki. beş daha otuz yedi. Elde var üç. sekiz kere iki on altı. üç daha on dokuz. Yüzler basamağına geçtik. Bir basamak kaydırıp yazacağız. iki kere yedi on dört. Elde var bir. iki kere dört sekiz. bir daha dokuz. iki kere iki dört. bir. altı dört daha on. Elde var bir. yedi yedi daha on dört. dört daha on sekiz. bir de elde on dokuz. Elde var bir. dokuz dokuz daha on sekiz. bir daha on dokuz. dört bir daha beş. bir daha altı. altmış dokuz bin dokuz yüz bir. Çarpma işlemi ile ilgili alıştırmaları yaptık. Diğer bir konu başlığımız çarpma işleminde verilmeyen rakamları buluyoruz. Çarpma işleminde verilmeyen rakamlar nasıl bulunur? Örneğimizde iki basamaklı iki sayı çarpılıyor. seksen dört ile üçgeni çarptığımız zaman burada birler basamağındaki sayıyı çarptığımız zaman sonuç iki yüz elli ikidir. Yani şöyle üçgen çarpı seksen dört eşittir iki yüz elli ikidir. Üçgeni bulabilmek için iki yüz elli ikiyi seksen dörde bölüyoruz. iki yüz elli ikiyi seksen dörde bölüyoruz. iki yüz elli ikinin içinde seksen dört üç defadır. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere sekiz yirmi dört, bir daha yirmi beş. iki yüz elli ikinin içinde seksen dört üç defa. Üçgen eşittir üçtür. Kareyi bulabilmek için yüz altmış sekizi seksen dörde bölüyoruz. Kare ile seksen dördü çarptığımız zaman yüz altmış sekiz sonucuna ulaşılır. Onu da şöyle yazalım. Kare çarpı seksen dört eşittir yüz altmış sekiz. Kareyi bulabilmek için yüz altmış sekizi seksen dörde bölüyoruz. yüz altmış sekizin içinde seksen dört iki defa. iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı. Kare eşittir iki. Üçgen üç, kare iki. Diğer bir örneğimiz B harfiyle verilen sayıyı buluyoruz. iki ile otuz yedi B harfi çarpılmış yedi yüz elli sonucuna varılmış. yedi yüz elliyi ikiye bölüyoruz.
yedi yüz elli bölü iki. B harfiyle gösterilen sayıyı bulabilmek için yedi yüz elliyi ikiye bölüyoruz. yedi yüz elli bölü iki. yedinin içinde iki üç defa. üç kere iki altı. yediden altı çıktı bir kaldı. beşi aşağı indirdik. on beşin içinde iki yedi defa. yedi kere iki on dört. beşten dört çıktı bir kaldı. sıfırı aşağı indirdik. onun içinde iki beş defa. beş kere iki on. sıfırdan sıfır çıktı sıfır kaldı. birden bir çıktı sıfır kaldı. yedi yüz elliyi ikiye böldük. üç yüz yetmiş beş. B harfiyle gösterilen sayımız beş. üç yüz yetmiş beş. yirmi bir C kırk beş ile çarpılıyor. C harfiyle gösterilen sayıyı bulacağız. C harfiyle gösterilen sayıyı bulabilmek için bin doksan beşi beşe bölüyoruz. Şöyle yazalım. yirmi bir C çarpı beş. O da eşittir bin doksan beş. bin doksan beşi beşe bölüyoruz. Çarpmanın tersi bölme. bin doksan beş bölü beş. onun içinde beş iki defa. iki kere beş on. sıfırdan sıfır çıktı sıfır kaldı. birden bir çıktı sıfır kaldı. dokuzu aşağı indirdik. dokuzun içinde beş bir defa. bir kere beş beş. dokuzdan beş çıktı dört kaldı. beşi aşağı indirdik. kırk beşin içinde beş dokuz defa. dokuz kere beş kırk beş. beşten beş çıktı sıfır kaldı. dörtten dört çıktı sıfır kaldı. iki yüz on dokuz. C harfiyle şöyle yazalım. iki yüz on dokuz. C harfiyle gösterilen sayımız dokuzdur. Bu örneğimizde A harfiyle gösterilen sayıyı buluyoruz. A harfiyle gösterilen sayıyı bulabilmek için üç yüz seksen dördü doksan altıya bölüyoruz. Şöyle yapalım. A çarpı doksan altı üç yüz seksen dört. A harfiyle gösterilen sayıyı bulabilmek için üç yüz seksen dördü doksan altıya bölüyoruz.
O da eşittir dört. dört kere altı yirmi dört. Elde var iki. dokuz kere dört otuz altı. iki daha otuz sekiz. A harfi ile gösterilen sayımız dört. Cevabımız dört. Bu örneğimizde yıldız ve üçgenle verilen sayıları buluyoruz. Onlar basamağında bir rakamı var. bir ile yıldız çarpılıyor. altı. Buradan yıldızı bulabiliriz. Yıldız altı. Yıldız altı ise sekiz kere altı kırk sekiz. kırk sekizin sekizi elde var dört. sekiz kere iki on altı. dört daha yirmi. Üçgende sıfır olur. Cevabımız yıldız altı, üçgen sıfır. Çarpma işleminde verilmeyen rakamları buluyoruz. Bu sorumuzu çözerken yetmiş dördü ikiye bölüyoruz. K harfini bulabilmek için şöyle yazalım. K yedi iki ile çarpılıyor ve yetmiş dört. K yedi iki ile çarpıldı, yetmiş dört. yetmiş dördü ikiye böldük. otuz yedi. K harfiyle gösterilen sayımız üç. Burası otuz yedi. otuz yedi ile M'yi çarptık, yüz seksen beş. otuz yedi çarpı M eşittir yüz seksen beş. M'yi bulabilmek için yüz seksen beşi otuz yediye bölüyoruz. yüz seksen beşin içinde otuz yedi beş defa. beş kere yedi otuz beş, elde var üç, beş kere üç on beş, üç daha on sekiz. M harfiyle gösterilen sayımız beş. Soruda bize M eksi K, M beş, K üç, M eksi K beş eksi üç, o da eşittir iki. Cevabımız iki. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle çarpma işlemi konusunu işledik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.